Hepinize selam, ben Deniz ve bugün Lumber Tycoon'un 32. serisindeyiz. Lumber Tycoon 2'nin pardon. Ve yine Blue Spruce ağacı buldum gördüğünüz gibi. Yine arkadaşımın VIP serverındayım. Bugün birkaç tane bulmayı düşünüyorum ve base'imi biraz toparlamayı düşünüyorum. O zaman tamamen büyüyünce görüşürüz. Ve sanırım bu kadar yeter ya. Bayağı büyüdü zaten. Şunu keseyim. Bu kadar yeter. Şu küçük parçalarını keseceğim çünkü çok uzun sürüyor şey yapması. Koyması ve çok küçük parça veriyorlar. Hiç değmiyor. O yüzden. Okey. O zaman hızlandırmayı bulabilirsem hızlandırıyorum. Ya bulamadıysam da keseceğim. O zaman oha! Oha, nasıl tutturdum ben onu? Oha. Evet. <laughs> O zaman bulabilirsem geçiyorum.
Ama bu hafta ikinci oluş bu ne? Ay şöyle burada çıktı. Ne? Nasıl? <laughs> Bayağı şanslıyım ha. Bir de bu olay oldu. Üstüne parmak çıtlattığımı ayağımı çaldı, nasıl oluyor ya? <laughs> O zaman bu bir kadar ben düzenleyeyim. Hızlandırmayı bulduysam time lapse yapacağım. Hızlandıracağım. Bulamadıysam geçeceğim o zaman.
Sanırım bu kadar yeter diye düşünüyorum. O zaman ağaca bakayım bir. Merak ettim ne durumda. Küçük gözüküyor. Sonunda kullanabildim onları ya. Kullanmadım. Kullanmıyordum <laughs> uzun zamandır. Okey, hala daha büyümemiş. O zaman büyüyene kadar bekleyelim. 3, 2, 1. Ve bu kadar yeter diye düşünüyorum. Artık kesme vakti gibi. Ha, bu arada şöyle. Sonra yerde kesmek zor oluyor. Yine mi? <laughs> Sürekli gidiyor. Okey, bu çok da büyük değildi. Ama olsun, yine iyi. Şimdi yine bir tane daha çıkıyormuş aynı yerde. Çok şey olurdu. Bence güzel oldu dekor. Evet, olmadı.
Ya. Okey. Şimdi bir haritada bir daha gezeyim. 3 kere ardı ardına spawn olduysa da çok şanslıyım demektir. Tamam, gezindim. Şimdi bir kuleme çıkacağım. Orada varsa vardır. Yoksa da videoyu bitireceğim.
Tamam, gezindim. Şimdi bir kuleme çıkacağım. Orada varsa vardır. Yoksa da videoyu bitireceğim.
Buradan çok iyi görülmüyor. O yüzden bir bug kullanacağım. Okey, şimdi. Aa, ne? Hepsi çok yakında. Oha! Oha! <laughs> O zaman video ilk kez bir videoda 3 kere bulduğum oldu. Çüş. Neyse. O zaman yine büyüyene kadar bekliyorum. O. <laughs> Şek gibi oldu. Neyse. Ya şimdi ben klavyemde şey kullanıyorum. F1 ve F2 tuşlarını kullanıyorum. Tamam mı? Ondan sonra server'a birisi katılırsa diye 2'ye bastım şu baltayı almak için ve ağacı şey yaptım. Ondan sonra yanlışlıkla F2'ye bastım ki F2'de kaydı durduruyor tamamen. F1 ile kaydı başlatıyorum. F2 ile kapatıyorum. Ondan sonra yanlışlıkla F2'ye bastım. <laughs> Sonra kayda başladım. Böyle oldu. <laughs> O yüzden girmek istedim araya da. Bunu sonra eklerim herhalde videoya. O yüzden çok da sıkıntı yok. O zaman yine büyüyünce görüşürüz. Sanırım artık yeter gibi. O zaman kesmeye başlayalım. Okey. Ya nefret ediyorum bu bug'dan. Okey. <coughs> O zaman bugünlük bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bye.